Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün e, anlatacağım konu clock memory bitleri. Ee, bunlarla ilgili bir konu anlatacağım. Yani anlatacağım daha doğrusu sizlere aktarmaya çalışacağım diyelim. Ee, clock memory bitleri için ben öncesinde hazırladım arkadaşlar buraya. Tekrardan uzun seçme işlemlerinin olmasını, yani seçme işlemlerini yapabiliyor olmamız lazım. Ben projeyi açıyorum. Ee, clock memory bitleri nedir? Bu S yedi bin iki yüz P L C'de e, istediğimiz herhangi bir byte'ın e, bitlerine bir pulse üretme yapıyor. yapıyor. E, bunlara o görevleri atayabiliyoruz. E, şöyle daha doğrusu zaman rölelerinde kullanarak elde edebileceğimiz e, yani onları kullanıp da uzun sürelerde hatta daha çok bir şey yapıp program yazıp diyelim e, yapacağımıza bunlar daha kısa geliyor. Hem yapılması çok kolay bir şey tabii ki. En azından e, sıfır virgül beş hertz ile on hertz arasında e, pulse üretebiliyor. sekiz farklı pulse var. Frekans aralığı da dediğim gibi sıfır virgül beş ile on hertz arasında. Hmm, şöyle gösterelim. Nereden yapıyoruz derseniz şurada arkadaşlar cihazı bir gelelim cihaza. Device and Networks. Ben P L C'mi tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi algıladı. Heh. Arkadaşlar P L C'me tıkladıktan sonra şöyle çekeyim. Properties penceresinden e, bakın şurada System and Clock Memory bitleri var. Tabii ben bunları atadım arkadaşlar daha öncesinde. E, buraya on değil de size dediği gibi e, aralık veriyor. sıfır ile dört bin doksan beş oranında verebilirsiniz. Buraya elli de verebilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı kontakları. Bakın hepsi değişti. sekiz tane pulse'in hepsi de değişti. on hertz'den başlıyor sıfır virgül beş hertz'e kadar. Yani sıfır virgül beş ile on hertz arasında. Nedir bu? Çalışması nasıl oluyor? Göster görelim arkadaşlar hep beraber. Program bloklarına giriyorum. Tabii ben burada önceden hazırladığım bir olduğu için hazır göreceksiniz siz burada. Tabii bir tane de örnek yapalım ardına. Şöyle ben bunu şöyle indiriyorum. Bakın ben buraya sıfır virgül beş hertz yazmışım. Atamışım daha doğrusu. Ee, bize sadece e, iki saniyelik pulse'ler üretiyor. sıfır virgül beş hertz. Ee, bakıyorum.
Şuradan compile edelim. Her zaman çalıştırmadan önce compile ediyoruz arkadaşlar tabii ki. Hata var mı yok mu onu e, derledikten sonra görebiliyoruz. Bakın hiçbir hata veya error vermedi. Ben buradan P L C'mi yine açıyorum. Tabii ki yine size gözükmeyecek. Üzülerek söylüyorum. E, ama mantığını anlamış ol-, olmalıyız hepimiz zaten. P L C'mi açtık. Bekliyoruz şu an arkadaşlar. E, bunlar bize tabii ki, e, tabii ki kolaylık sağlıyor. E, şu açıdan kolaylık sağlıyor. Demiştim zaten. E, zaman röleleri kullanarak elde edebileceğimiz kısa süreler için, e, daha pratik bir çözümdür bu. Diğerlerine göre. E, sinyal veriyor. beş saniye, iki saniyede bir sinyal gönderiyor. Şu an P L C'nin tanıdığı finish yaptım arkadaşlar. Şuradan hala bekliyoruz. Ee, tabii bu arada ben şeyi tekrardan göstereyim arkadaşlar. Nereden alındığını. Ee, zaten buradan seçtim. P L C'me geliyorum arkadaşlar. P L C'nin içine. P L C'me tıkladım. Altta açılan pencerede, e, Properties menüsü. Şurada zaten System End ve Clock Memory yazıyor. Buradan aşağı geliyoruz arkadaşlar. İndiriyoruz çubuğumuzu. Şurada. E, normalde bu Enable the Use of Clock Memory biti. E, bunu kullanıp kullanabileceğini, yani Enable ve Disable yapabilmek için, e, size seçenek sunuyor. Tabii biz bunu açmak istiyorsak bunu mecbur tik atmamız lazım. E, buradan dediğimiz gibi dört bin doksan beş ile sıfır ile dört bin doksan beş arasında, e, bir sayı atıyoruz. Yani o memory'yi, o alanı, e, clock memory, clock'lar için, e, ayırıyoruz daha doğrusu. Programımı ben çalıştıracağım şimdi arkadaşlar. Geldi benim. E, yani amacımız bu zaten. Kısa da bir örnek yapacağız arkadaşlar. Daha anlaşılır, anlaşılır hale geldi gelsin diye. Ben buradan bekliyorum hala. İsterseniz bunları tabii sekiz tane clock memory bitinin herhangi birini kullanabilirsiniz. Ben diyelim ki buraya geldim, bunu atadım.
Burada zaten çıkacak. Ben de e, sisteme onu oradan enable ettiğim için, mesela girdiğim için buradan bana bir, bütün clock'ları gösterecek sekiz tane. E, ben buradan bir Hertz'i seçiyorum diyelim mesela arkadaşlar. Bir Hertz'i seçtim. E, ikisi için de yapalım daha doğrusu. Güzel olur. Ben biraz hem de Q sıfır nokta bir yaptım ben bunu arkadaşlar. Tag iki olarak atadım. Şimdi P L C'me geldim.